Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. Bu ikinci bölüm olacak. Ee, böyle e, pek bir şey yapmadık aslında video dışında. Şeker kamışını alalım ve çoğaltalım burada. Şeker kamışı lazım bildiğiniz gibi. Bunlardan ya şeker ya da e, şey e, e, ya şeker ya da kağıt yapılıyor. E, bu bunda sen şu anda kendine iksir mi attın?
Şey. Abi ya.
Şimdi ee,
Yani şey zehirlendim.
ha. Şu anda hala zehirli misin?
Ha.
Domuzcuk gel buraya. Domuzların peşine koşmak hiç hoş.
İstemiyorum.
Şu, sen kaç levelsin? Koyun buldum.
Ha, iki.
Ben de iki. Yeni geçtim ikiye. İskeleton var burada.
Ya, ben iki geçiyorum. İki geçiyorum işte.
Burada iskeleton var. Burada iskeleton var.
Peki geliyorum. Neredesin?
O burada koyun kaynıyor burası.
Geliyorum, gördüm seni. İskeleton.
Ee, evde bir sürü yemek vardı. Ben onları pişiriyorum.
Tamam.
Şuraya atayım hemen yiyeceklerden. Şunları alalım. Şunları da alalım.
Ben şu ev düzenini, ev düzenimizi devam edeceğim.
Alalım. Bir tane fırın yetmez bize. Daha fazla fırın yapalım.
Tamam.
Ben de tahta çok az kalmış.
Sen biraz tahta kessene.
Keseyim mi?
Hı hı.
Tamam dur bekle.
Yani tahta al. Böyle bayağı bir bayağı bir sürü altmış dörtlük.
Bak sana yemekleri atıyorum. Fırın söndükten sonra fırının içine şunları at. Ben ağaç toplamaya gidiyorum.
Tamam.
Tamam bak attım. Hepsi arkanda.
Aldım, merak etme. Chest'ten de alabilirdim aslında ama.
Neyse boş ver. Hadi ben ağaç topluyorum. Ve benim e, üzerimde beş tane fidan var. Ben onları ekeyim ağaç olsun.
Yani ördek çıkmasını bekleyemeyiz.
Çok güzel espri.
Evet.
Şuraya şöyle koyalım. Tamam ektim. Şimdi hmm, ben burada boş boş gezmeyeyim. Beyaz odun olur mu? Yalnız ben sana baltamı atmıştım. Neyse tahtayla keserim.
Beyaz çok var burada.
Beyaz kesme.
E ne yapayım? Başka renk yok. Uzaklaşamam ben.
Ya hayır. Bana beyaz lazım değil.
Şu an ben iskeleton sesi duyuyorum. Ne lazım?
İskeleton sesi duy. Şey, normal evdekinden.
Evet. Ya onlar yok şimdi. Onları ektim. Onlar büyür. Bak büyümeye başlamış.
Evin yanındaki koca ağacı görmedin mi sen?
Hı?
Ya şuralara git işte, sol tarafta var. Baktığım yönde.
Onlar beyaz.
Ay, beyaz olmayan da var.
Olsun. Küçük ağaçları sevmem.
<laughs>
Etleri pişirdin mi?
Ne?
Hala duruyor. Pişirmemiş. Hiç umurumda değil.
<laughs> Ev düzeniyle uğraşan birine ne diye etleri verirsin ki?
At o zaman etleri. At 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 at. Hadi. Fırına at.
Ben crafting table attım. Öbüründe chest'te. Ne?
Tavuk etlerini de at bana.
O chest'te.
Tavuk etleri sende. Chest'te mi?
Hmm.
Hı. Benim chest'im bomboş.
Niye?
Artık herkesin tuttuğu kendinedir.
Hey niye?
Ha, örümcek gözünü ben koydum. Şimdi olta yapabiliyorum ben galiba. İki tane şey, iki tane örümcek ağı mı gerekiyordu olta için?
Onu aslında o örümceği ben öldürdüm, sen aldın.
Hayır, ben öldürdüm onu. Ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Benim öldürdüğüm de vardı. Onu da sen aldın ama.
Şimdi ben şuradan çıbık yapayım ve olta yapayım. Yemek ihtiyacımızı hallederiz.
Sen git balık. Başka bir şey yapma zaten.
Evet, en güzel iş.
Hiç başka bir şey yapma tabii. Niye uğraşıyorsun ki zaten?
<laughs> Evet, oltamı aldım.
Biz burada o kadar evle uğraşalım.
Ha, çok güzel oluyor.
Burada benim spor
Yalnız arkadaşlar biraz sıkılabilir. İstersen sen tut, ben evle ilgileneyim.
Ne?
Sen tut, ben evle ilgileneyim.
Hayır. O çok sıkıcı bir iş. İki saat böyle bekliyorsun. Sonra olta sallanınca hop çekiveriyorsun. Sonra da aa gelmedi.
Ama belki deri ayakkabı da çıkabiliyor. Deri kafalık.
Sana hiç çıktı mı Minecraft'ta?
Ben aşağı çıktı.
Minecraft'ta.
Evet. Balık çıktı şimdi.
Ay, değeri ayakkabılık falan çıkıyor mu gerçekten?
Hı hı. Hiç gitmedi.
Şansına.
Neyse ya. Şu balık da gelsin de. Tamam.
Bu arada sen örümcek gözünü ne yapacaksın?
Ne bileyim ben. Dur, tahta bitti. Şuradan hemen dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Sen de heh. Dur tavuk. Ha, şu oldu, şimdi şunu şuraya atalım. Ve şimdi ev hazır. Hava kararıyor mu?
Hmm.
Evet, hava kararıyor. Yatalım mı?
Bilmem, olabilir.
Benim oltamı alma, tamam mı?
Tamam.
Şunu atalım, balığı atalım, şunu atalım. Bunları atalım. Şu yemeklerimi atalım. Ondan sonra şunu atalım, şunu atalım. Balığı atalım chest'e. Ee, oltamı attım. Tamam. Yatalım mı?
Tamam.
Yatılıyor mu? Yatılıyor. Hadi yatalım.
Şimdi ben madene girelim büyük ihtimalle.
Şimdi, şimdi, şimdi. Aa, sabah olmuş. Ne kadar komik.
Aa.
Bakayım benim ektiğim ağaçlar olmuş mu?
Benimkiler olmadı.
Allah, iskeleton.
Çünkü ekmedim.
İskeleton, pislik iskeleton.
Ya ben öldüreceğim, bekle.
Benim ektiğim ağaç olmuş. Ve benden baltamı aldın gıcık.
<laughs>
Böyle güleceğini biliyorum. <gasps> İskeleton bana ok saçıyor.
Dur bekle, ben gebertirim onu.
Artık vurulma sesi kesildi. Turaç mı öldü ki?
Benim, öl benim ölme imkanım var mı?
Var. Ya bak aslında şöyle bir şey yapalım. Bu seriye ne koyalım biliyor musun?
Ne?
Eğer birimiz ölürsek seri bitsin. Ya da e, ikimiz de ölürsek, sen ben ölürsek bu seri bitsin.
Yalnız sen ölünce zaten ben otomatikman ölüyorum.
Niye ki?
Acaba?
Niye ki? Aslında böyle bir limit koyalım mı?
Aa, server'ı kim kurdu ya?
Ben ama ölünce tekrar doğabiliyorum ki.
Tamam işte.
İşte tamam. Bir kere ölünce server senin olsun, ne fark eder ki?
Tamam da işte server benim nasıl olacak?
E olsun, ben ben ölünce bu bu serverdan çıkmak zorunda mı kalıyorum? Ben ölün ben ölürsem sen bu server'a devam edeceksin ve bu serverda sen ölürsen server biter. Yani seninle çektiğimiz videolarda.
Ha iyi.
Tamam. Ee, şimdi dokuz dakika olmuş.
Tavuk tavuk tavuk. Ben tavuk yerim.
dokuz buçuk dakika falan olmuş işte. Şimdi şu kapıyı niye örttüysen daptaraşmalık olmuş. Ben şuraya bir tane daha chest yapacağım.
O ne ya? Ne?
Ben şuraya... Dur bir dakika. Tavuk pirzolalarımız olmuş.
İki tane okum var. Ne haber?
Bana ne? Bana ne? Aa, bir şey söyleyeceğim. Bende bal kabağı mı var?
Banana. Ne?
Ha, yokmuş, tamam. Ben bir yerde bal kabağı gördüm.
Banana.
Yumaklar bölümü birleşti. Yumak. Bak. Hop, chest'e bak.
Ne?
Yumaklar.
E ne olmuş yani?
Ne varsın bu teklife? Ne dersin bu teklife?
Hangi teklife?
Benim et, az önce ettiğim.
Tamam öyle olsun canım, ne yapalım ya?
Eğer e, mesela diyelim ben öldüm.
Ha.
Bu server sana kalıyor. Eğer sen de ölürsen bu bir server'ı bitiriyoruz ve başka server'a başlıyoruz.
Hey.
Eğer ikimiz de ölmezsek bu server devam ediyor ve şu anda örümcek geliyor ve ben onu dişleyeceğim. Neredesin Möcük?
Sana bir sürpriz yapayım mı?
Şu anda ben bir tane ayakkabı yapabiliyorum. Çünkü bir sürü derim var.
Kaç tane?
Dur. Benim burada vardı. Hmm, bakayım bakayım benim derilerim nerede? Dur. Acaba sen mi aldın?
Hayır, ben almadım seninkileri.
Dur bir çekil.
Çünkü ben benimkilerden zaten yapmıştım. Bende dört tane vardı.
Sen buradaki yemekleri aldın mı?
Ha evet, ben çok acıkmıştım. Bir, bir tane bir tane şeyim vardı.
Deriler sende mi?
Hayır.
Ve onlarla ayakkabı yapmışsın.
Ama onlar benim kendi derimdi.
Hayır, ben topladım onları. İnek kestim ben.
Hayır, onları ben oraya koydum hatta.
İki tanesi benim de, iki tanesi benim de.
İki tanesi de benimdi.
İşte iki, dört tanesiyle yaptım. Ve ben şu anda bir tane daha inek gördüm. İnşallah bundan da deri çıkar.
Öbüründen çıkmadı mı?
Çıktı. Ama iki tane. Çıkmadı.
Senin şans.
Aa, koyun buldum. Fazladan yatak yapalım mı?
Ne işimize yarayacağız? Misafir mi getireceğiz?
Hı, belki.
Villager falan getiririz.
Ya bu build ikide, build üçte koyunlardan et çıkmıyor değil mi? Çok kötü bir şey. Her yer koyun ka-
Evet, zaten biz bir nokta dokuzda oynuyoruz Minecraft.
Hayır, bir nokta dokuz değil. bir nokta on üç.
bir nokta on üç.
Hı hı.
Oho.
Hayır, V, V sıfır nokta on üç nokta sıfır şu yukarıda yazıyor.
<laughs>
Ve şu anda ben buraya girdim ama
bir nokta on üç.
ya ben saçmaladım onu, neyse. Şu anda sen maden yapsana. Aşağıya doğru kazsana. Ya da bunu öbürsü bölüme yapalım mı? Hı?
Ben şu an o işe uğraşacağım.
Öbürkü bölüme yapalım. Bu videoyu bu kadar bırakalım bence.
Hayır.
Yeter bu kadar.
Tamam, bölümün başında zaten o.
Zaten on iki da on iki dakika olmuş. Yeterli. Ee, evet arkadaşlar, e, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın.
Bye bye.
Ee, bay bay.